Yağmur. Kızım sen ne yaptın?
Efendim anne. Hiç salıncağa bindim.
Yaprağın salıncağına mı bindin sen?
Evet, ne var?
Aa, yaprak görmesin. Yaprak gel gel, abla ne yapmış bak, senin salıncağına binmiş.
Ben
Aa, sen de bebeğini mi çıkardın kızım?
Yok yok.
Gel hadi gezdirelim bebeğini.
Bebek çok güzel. Ben bebeğimle oynayabilir miyim?
Ha, bir de bebeğine sor bak. Ablan senin bütün... Hayır değil mi? Hayır.
Ya öf ya.
Sana göre değil Yağmur. Bir dakika ya. Oradan ses mi geliyor?
Evet, sanki sesler geliyor ya.
Yağmur.
Dur.
Yağmur bir kalksana kızım, oradan ses geldi ya.
Kapatacağım.
Bir bakalım.
Dur dur.
Yaprak gel gel.
Acaba ne sesi geldi?
Gel kızım, oradan sesler geliyor, bir bakalım.
Yaprak gel gel. Acaba ne sesler geliyor ya?
Bebeğini de al gel. Koş. Hadi gel.
Aa!
Gel bir bakalım Yağmur, hadi yürüyün yürüyün.
Sesler geliyor Yaprak.
Durun bir dakika. Bir dakika bir dakika. Birden gitmeyin kızım, bir bakayım.
Ya anne, tehlikeli birisi olabilir.
Yavaş yavaş. Yağmur baksana ne kadar güzel bir köpek varmış burada.
Anne. Evet, o kadar tatlı anne. Acaba kapıdan mı girdi?
Ay rengi, rengi de çok tatlı. Nereden geldi acaba?
Anne keşke biz kapıyı açık unuttuk, o oradan geldi.
Ay çok güzel bakıyor ya, baksana.
Anne. Acaba tasması var mıdır ya bunun?
Dur bakayım sağa soluna. Bir şöyle yanaşsana Yağmur, yandan yandan. Çok şey yapma, belli olmaz Yağmur.
Tamam.
Şöyle git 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 kızım, bir şey yapmaz.
Ay.
Eğil eğil. Eğil bir köpeğin yanına. Yaprak.
Yok yok anne, tasması yok.
He, ay ne kadar tatlı değil mi Yaprak?
Ama anne çok tatlı.
Ay şöyle.
Anne keşke bizim köpeğimiz olsaydı.
Ay alamayız ki ama kesin sahibi vardır bunun Yağmur.
Kesin o evden kaçıp buraya geldi.
Baksana acıkmış mıdır acaba Yağmur?
Anne. Anne en iyisi ben ona bir su getireyim ya. Çok acıkmış olabilir.
Yok yok onu yemez Yaprak. Otur otur Yaprak, otur yerine otur kızım.
Anne çok susamışa görünüyor. Ben en iyisi bir su falan getireyim ya. Çok tatlı. Gerçekten.
Sen de mi su getireceksin?
Anne ben bir su getireyim ya.
Git getir kızım hadi. Yağmur koy kızım kenara şöyle, o gelir içer.
Evet.
Koy oraya.
Şöyle koyayım.
Aferin, susamıştır şimdi o.
Ay anne. Evet şimdi gelir o suyunu da içer gider kesin. İç bakalım iç. Ama anne bu içmiyor sütünü.
Aa, susamamış mı acaba ya? Niye içmiyorsun minik köpek?
Anne bu
Ay sen çok tatlı bir köpeksin.
suyunu içmiyor.
Yoksa ay Yağmur yoksa sahibini mi özledi bulamıyor?
Aa doğru olabilir ya. Hemen onu sahibine ulaştırmamız gerek anne.
Aa, nasıl yapsak acaba ya?
Hmm.
Neyse biz eve gidelim.
Tamam.
Hazırlanalım, tamam mı? Onu da artık e, bir şekilde ulaştırırız sahibine, tamam mı?
Tamam anne.
O burada biraz dursun, belki bizden çekiniyordur Yağmur.
Tamam anne tamam ya. Çok tatlı ama.
Bizi tanımıyor ya. Hadi gel biz gidelim içeriye, o da rahat rahat e, suyunu içsin, tamam mı kızım?
Tamam anne. Tamam.
Hadi kalk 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 kalk.